Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Alize Süperlant'la karşınızdayım. Çok güzel yeşil bir, çok tatlı bir yeşilim var. Mavi mi yeşil mi? Yeşil büyük ihtimalle hanımlar. Çok güzel bir rengim var. Şöyle renk numarasını da sizinle paylaşmak istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle bir netleştireyim. 164 numara, bakın şurada yazıyor. Renk numaramız. Işığımı ayarlayayım. Tığım 4 numara. Şöyle biraz silik olduğu için pek görünmüyor. 1.60 milim. Çok güzel bir model anlatacağım inşallah. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz yaparsınız, isterseniz hırka yaparsınız, etol yaparsınız, şal yaparsınız. Çok güzel bir model, harika bir model anlatacağım inşallah size. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek sıkılaştırma zincirimi atıyorum hanımlar. Herhangi bir ölçü vermiyorum. Modelimiz zincir üzerine kuruluyor. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Fazla kalanı zaten sonra kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle biraz daha çekersem iyi olur. Şöyle galiba bu kadar benim için yeterli hanımlar. Şöyle bunu tuttum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Tuttum. Şöyle 5. zincirime iki kere ipimi doluyorum. 3 seferde çekiyorum. Şöyle bir trabzan. İki kere ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan. Şöyle 2, 3 tane trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 4 trabzanım oldu. Hiç zincir çekmeden iki kere ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye şöyle 4. zincirime batıyorum. Hatta bunu 5. zincirimize de batabiliriz. Altı kasmasın. İpim biraz ince olduğu için kasabilir. Şöyle İpimi tekrar iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. Şöyle iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. Aynı zincirin içine batıyoruz. İki kere doladım. Şöyle ikişer ikişer çekiyoruz. 4 tane trabzanım oldu hanımlar. Şöyle ışığımı güneş olunca biraz sıkıntılı oluyor.
1 2 3 4 zincir çekiyorum hanımlar. 1 2 3. 1 2 3. sık iğne batıyorum. Umarım sanki net görünmüyor hanımlar. Ben biraz şöyle ışığımı ayarlamak istiyorum. Evet, şimdi daha iyi galiba. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. 2 kere ipimi doluyorum. 3. zincirime batıyorum. Şöyle 1 2 3 seferde çektim, trabzanlardan yapıyorum. 2 kere doladım, aynı yere tekrar battım. Şöyle aynı zincirin içine hanımlar 4 tane trabzan yapıyoruz. İpimi doladım, hiç zincir çekmeden 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Şöyle ikişer ikişer çekiyorum. 2 kere doladım aynı zincirin içine. 2 kere doladım yine aynı zincirin içine hanımlar. Hanımlar ipiniz kalınsa tek seferde de dolayıp da 3 seferde çek, 2 sefer, 3 seferde çekebilirsiniz, 2 seferde çekebilirsiniz eğer ipiniz kalınsa. Şöyle 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3. sık iğne olarak batıyorum hanımlar. 3. 1 2 3 4 zincir, ipimi 2 kere doladım. 1 2 3.ye batıyorum. Şöyle. Hanımlar bu kadar da size anlatabilirim ama ben şöyle 3 model üzerinde daha iyi anlamanız için anlatacağım. Aynı zincirin içine şöyle 4 tane trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden 1 2 3 4 5.ye batıyorum. 2 2 2 çekiyorum. 2 kere doladım. 2 2 2 çekiyorum. 1 2 doladım. Şöyle aynı yere tekrar batıp Bu şekil trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 üçüncüye batıp sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım iki kere. 1 2 üçüncüye şöyle ikişer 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 çekiyorum hanımlar. 1 2 3 4 5, şöyle 4 tane zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Modelimi çevirdim. 1 2 kere doladım. Şu trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Aynı ipimi doladım iki kere, aynı yere batıyorum. İpimi iki kere doladım, aynı yere battım. Üçlü trabzan. 1 2 3 4 zincirimizle beraber 4 oldu. İpimi iki kere doluyorum. Bakın şu trabzanlarımızın, bakın kutu yaptım biraz böyle daha iyi galiba. Şu ilk trabzanımızın tepesine köşeye şöyle trabzan, hiç zincir aradan çekmiyoruz. İki kere doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. Aynı yere şöyle 4 tane trabzan aynı noktaya yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın şu araya, şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. 1 2 3 4 zincir, ipimi iki kere doluyorum. Son trabzanımızın ucuna şöyle son trabzanımıza batıp aynı yere 4 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. İpimi iki kere doladım. Bakın şuraya değil, atlıyoruz trabzanımızın tepesine. İlk trabzanımızın tepesine batıp trabzan yapıyorum. Yine aynı noktaya 4 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. Şu ara boşluğa hanımlar. Bakın. Ben bugün ışığımdan memnun kalmıyorum hanımlar.
Şu araya şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, 2 kere ipimi doladım. Şu son trabzanımızın tepesine, köşeye şöyle aynı yere yine 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz hanımlar. 4 tane trabzanımı yaptım. 2 kere ipimi doladım. Bakın şuradaki yine trabzanın tepesine, ilk trabzanın tepesine trabzan. Yine 4 tane aynı noktaya trabzan yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir. Şöyle araya sık iğne ile zincirimi sabitledim. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şöyle zincirime batıp 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim hanımlar. Hemen şu sık iğnemin içine sık iğne ile batıyorum. Şöyle battım. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. 2 kere doluyorum. Şu trabzanımızın, ilk trabzanımızın tepesine şöyle batıyorum. 3 tane trabzan aynı yere yapıyoruz hanımlar. 2 kere ipimi doladım. Bakın şuraya değil, şu köşeye, en sondaki köşeye hiç zincir çekmiyorum. Trabzanımın tepesine şöyle yine 4 tane trabzan aynı noktaya yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir. Şu aradaki sık iğnenin içine sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım. İlk trabzanımızın tepesine 4 tane trabzan.
İki kere ipimi doladım. Son trabzanımızın tepesine yine 4 tane trabzan hanımlar. 1 2 3 4 zincir. Sık iğnemin içine sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. İlk trabzanımın tepesine yine 4 tane trabzan aynı noktaya hanımlar. Hiç zincir çekmeden zincirime batıyorum. Kenardaki zincirimiz trabzandan sayıyoruz ya. 4 tane trabzan aynı noktaya batıp yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim hanımlar. Modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. Şöyle ilk trabzanımın şu boşluğun arasına sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 kere ipimi doladım. Bakın trabzanımızın en son trabzanımıza batıyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. İki kere ipimi doladım. Diğer uçtaki trabzanın tepesine şöyle hanımlar, trabzanımın tepesine battım. Hiç arada zincir çekmiyoruz. Burada da 4 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir. Şu araya bakın, boşluğa.
Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. 2 kere doluyorum. Son trabzanımıza. Trabzanımızın tepesine bakın. Trabzan, 4 tane trabzan. Aynı şekilde ben bunu da şuraya kadar geleyim. Zaten trabzanımı yapayım. 4 zincir, 4 zincir. Aynı şekilde ben bunu tamamlayayım geleyim. Evet hanımlar, şöyle geldim. Bakın bu şekil gösterdiğim gibi devam ettim. Şunu da yaptım. Şimdi son trabzanımızın tepesine 4 tane trabzan, ipimizi doluyoruz hiç zincir çekmeden. Bakın şu kenardaki 7 tane zincirimiz var ya, şöyle dördüncüsüne bu şekil batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1 2 kere doladım, aynı yere battım. Trabzan. Burada da aynı noktanın içine 4 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Bakın aynı zincirin içine 4 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir çektim, modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. 2 kere doladım. Hemen dibindeki zincire sık trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle. Yine buraya 3 tane trabzan yapacağım. Zincirimle beraber 4 tane trabzanım olmuş olacak hanımlar. Şöyle. 2 kere ipimi doladım. Şuraya hanımlar bu sefer. Buraya değil. Bakın şu kutularımızın, küpümüzün ilk trabzanına, sonuna değil. Bu sefer ilkine batıyorum. Şöyle. Aynı noktaya batıp yine 4 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, sık iğnemizin içine. Bakın şu şekil. Sık iğnemizin içine. 1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım. İlk trabzanımızın tepesine 4 tane trabzan aynı noktaya hanımlar. 2 kere doladım. Bakın yine ilk şu kutumuzun ilk trabzanına, dörtlü trabzanımızın ilk trabzanına 4 tane trabzan yapıyoruz aynı noktaya.
1 2 3 4 zincir. Direktmen şu sık iğnenin içine. 1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım ilk trabzanın tepesine. Bunu da bu şekil sonuna kadar yapıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Sonuna değil, sondan bir öncekine 1 2 3 4 zincir. Bakın şöyle sık iğnemi içine attım, 4 zincir çektim. Şöyle dördüncü zincirime sık iğne ile battım. 1 2 3 4 zincir çektim, modelimi çevirdim hanımlar. Modelimi çevirdim, 2 kere doladım. Şu sık iğnenin içine giriyorum. Yine buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Bir de zincirim var. 4 trabzanım olmuş olur hanımlar. Bakın 1 2 3 4. İpimi doladım. İlk trabzanımızın tepesine 4 tane trabzan aynı yere. 1 2 3 4 zincir. Şu ara boşluğa diğer modelimizi kuruyoruz hanımlar. Birini kapatırken diğerini kuruyoruz. Her zaman böyle 1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım. Bakın en sondaki trabzanın tepesine 4 tane trabzan. 1 2 kere doladım. Bakın şu karşıdaki trabzanın ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bakın şu modelimi kapattım hanımlar. Bunu kapattım. Şimdi diğer modelimizi kuracağız. Kapattığımız anda onu kuruyoruz. Aynı anda birini kapatırken 1 2 3 4. Bakın diğer modelimizi kuruyoruz. Ara boşluğuna atıyoruz. 1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım. Son trabzanımın tepesine batıp şöyle 4 tane trabzan da buraya yapıyorum hanımlar. 2 kere doladım. Bakın diğer bölümdeki ilk trabzanın tepesine batıp oraya da 4 tane trabzan yapıyoruz.
Bakın modelim ortaya çıktı hanımlar. Bundan sonra modelimiz zaten kendini tekrarlayacak. Pardon. 1, 2, 3, 4 zincir. Şu araya batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 kere doladım. Zincirime batıp şöyle bir trabzan yapıyorum. Bakın ilk sıramıza geri döndük. Şurada ilk sıramızda kurduk ya modelimizi. Şimdi tekrar ilk sıramıza geldik. Aynı şekilde devam ediyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir modelimi çevirdim. İçine battım. Sık iğnenin içine sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım iki kere. İlk trabzanın tepesine batıp 4 tane trabzan yapıyoruz. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Takıldığınız bir yer varsa hanımlar videomu geri sarıp da izleyebilirsiniz. Hiç zincir çekmeden iki kere doladım ve bakın şu modelimizin ikinci sırasındayız şu anda. Son trabzanımızın tepesine batıp 4 tane trabzan da buraya yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğnemizin içine sık iğne ile battık. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 kere doladım. İlk trabzanın tepesine 4 trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben bunu yine şuraya kadar geleyim. Sonra yine anlatayım orayı da size. Evet hanımlar, bakın buraya geldim. İlk trabzanımın dörtlüsünü yaptım. İki kere ipimi doladım. Yine bakın şu zincirimize, kenardaki zincirin içine batıyorum. Şöyle 4 tane trabzan aynı yere yapıyoruz hanımlar. Bu şekil. Ve tekrardan şöyle zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir ve modelimi çevirdim. Zincirimi şuranın içine, bakın şu boşluğa atıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum.
1 2 3 4 zincir, 2 kere doladım. Şu uçtaki trabzanın tepesine. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle artık zaten kendini tekrarlıyor modelim. Onun için anlatmaya artık gerek kalmıyor. Bakın tekrar iki kere doladım ve karşıdaki trabzanın tepesine yine 4 tane bu şekilde trabzan yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Ben daha büyük parça çalışmıştım. Onu size gözümle paylaşmak istiyorum. Şöyle biraz daha büyük bir parçada çalıştım. Şöyle daha nasıl net gösterebilirim. Bakın hanımlar, modelim çok güzel. Hafif bir ılık ütü de üstünden geçerseniz daha da güzel olur. Ben öyle bir şey yapmadım. Çok sadece böyle buhar tutarsanız daha da güzel durur. Evet hanımlar, modelim bu şekil. Umarım beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir. Dediğim gibi takıldığınız yer olduysa videomu geri sarıp izleyip de yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.